Merhabalar. Q R menü ile ilgili e, sattığımız müşterilerin e, nasıl girebilecekleri hakkında kısa bir detay vereceğim. Örnek veriyorum. İlk müşterimiz Hiskos, Hisko Köfte. Şimdi biz e, müşterimizin istediği menünün kurulumunu gerçekleştirdik. Ama yönetimi hakkında da bir bilgisayardan, telefondan nasıl yönetebiliriz, neler yapabiliriz bunların bilgisini vereceğim. Şimdi ilk önce e, verdiğimiz linkten sonra admin paneline slash admin tire panel yazıyoruz ve admin paneline giriş yapıyoruz. Evet, kullanıcı adımız admin, şifremiz size verdiğimiz şifre. Evet. Size verdiğimiz şifreyle giriş yapıyorsunuz. Çok basit bir yönetici paneli var. E, size bu şekilde gelecek. E, birkaç ayar sadece yaptım ben. Şuradaki sayfa ayarlarına tıklıyorsunuz. Burada başka bir şey yazacak. Siz burada kendi istediğiniz menüyü doldurabilirsiniz. Sayfa içi başa, başlık, yani hemen şurada sayfamızı açalım. Neyin nereye etki ettiğini görelim. Mesela Hisko Köfte Q R menü diyor. iki yaptım bunu. Kaydettim. Sayfamı geldim. Yeniledim. Nereye etki ediyormuş? Sayfa içi başlığa. Peki şurada da gördüğünüz gibi en tepede de bir başlık var. O da buna da üç yapalım. Nereye etki ettiğini görelim. Bu da buraya etki ediyor. Yani buraya istediğiniz yazıyı, buraya istediğiniz yazıyı ekleyebilirsiniz. Alttaki sayfa açıklaması kısmı ise Google tarafından e, sizin sayfanızın nasıl görüneceği. Yani örnek veriyorum, Google'ya girdiniz. Mesela bir sayfa yazdınız. Şuradaki başlığı yakalıyor. Nasıl gözükeceğini e, gösteren kısımdır. Şimdi şurada logo seçiniz. Bak ben ekledim. E, logo seçten dosya seçip logoyu tıklayıp gönder dediğinizde logosu gelmiş oluyor. Favori ikon yine aynı şekilde biz aynısını seçelim. Gönder diyelim. Şimdi favori ikon geldi. Bir C T R L F beşte şurayı yenileyelim. Bakalım, gördüğünüz gibi favori ikon Hisko'nun önüne de gelmiş oldu. Aslında bu sayfa ayarlarından yapacağımız pek bir şey yok. Bir de ana görsel, mevcut görsel varmış. O da şurası. Şuradaki gördüğünüz gibi Hisko köftenin arkasındaki çok önemli bir detay değil. Oraya silik başka bir resimler de ekleyebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde telefonunuzdan tıklayabilirsiniz. Ee, veyahut da bilgisayarınızdan. Şimdi yapacağımız ilk işlem kategori ayarı. Müşterimizin ben de listesini verdi. Normalde bunları siz yapıyorsunuz. Ben sadece göstermek babında yapıyorum. Serpme Kahvaltılar dedik. Şimdi menüsünü ben de inceliyorum müşterimin aynı anda. Ee, evet. Buraya kahvaltılar diyelim. Fiyatını öyle yapmış çünkü. Yani kahvaltılar uygun. Burada sorun yok. Gelelim ürün ekle kısmına. Önce ürün listesini bir göreyim. Kahvaltıda ne varmış müşterimizin? Bakın kahvaltılar. Muh, mıhlama yazmışız. Biz bunu önce bir silelim. İki tane menümüzü de sildik. Şu anda kahvaltılarda herhangi bir şey olmaması lazım. F beşte yenileyelim sayfamızı. Gördüğünüz gibi kahvaltılar alanı boş gelmekte. Şimdi ürün eklediğim serpme kahvaltı yazdım. Ürünümün ismini. İçeriğinde eğer işte e, peynir, zeytin, domates detayları da yazabilirim. Kişi başı fiyat diyelim. Kişi başı fiyat. Fiyattır dedim. Fiyatımız iki yüz elli T L. Şimdi bu ürün sırası önemli bir nokta. Bir diyorum. İlk sırada çıksın. İlk sırada çıksın. Kaydet diyorum. Bakın bana hemen bir resim seçin diyor. Hemen Google'a giriyorum. Yani burada gel sizin kendi resminiz var ise e, kendi resimlerinizi de kullanabilirsiniz. Yoksa Google'dan görsellere tıklayalım. Standart bir resim buldum. Sağ tıkladım. Kaydettim resmimi. Bilgisayarıma dosyamı seçtim. Yani telefonunuzdan varsa zaten bu işlemleri yapmıyorsunuz. Ben bilgisayardan olan kısmını anlatıyorum. Gönder diyorum. Evet, gördüğünüz gibi ana menüye tekrar geldi. Şimdi bizim menümüzü tekrar bir yenileyelim. Gördüğünüz gibi serpme kahvaltı iki yüz elli T L olarak geldi. Müşterimiz bir ürün daha ekliyormuş. Menemen. Menemen dedim. Fiyatını göremiyorum. Evet, yüz elli T L. Açıklama yazmamış. Biz de yüz elli T L yazdık. iki numarada olmasını istiyorum. O sıralamanın kahvaltılar ürününün iki numarasında olsun istiyorum. Buna da menemen resmi arıyorum şu anda. İşte uygun bir resim. Güzel bir resim buldum. Ve bunu kaydettim. Önce bilgisayarıma ya da telefonunuza. Muhtemelen sizin büyük bir ihtimal resimleriniz olacaktır. Bunlara ihtiyaç kalmayacak. Seçtim, gönder dedim. Ürün bu kadar. Bitti. İki defa gelmiş. İki defa bastık biz orada. Bir tanesini sildim. Hemen Q R menümüze gelelim. Nasıl durduğunu görelim bilgisayarda. Gördüğünüz gibi menemen.